Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle yeniden günlük eşyaların ortadan ikiye bölünmüş hallerine bakacağız. Yani hem böyle ilginç bilgilerle dolacağımız hem de videoyu izlerken ya ben ne izliyorum diyeceğiniz bir videoyla <laughs> karşınızdayım. Bu arada her gün söylediğim gibi tekrar söyleyeceğim. Biliyorsunuz 30 Mart Sibel'in doğum günü. Biz de ona güzel bir hediye vermeye çalışıyoruz. Onu 100.000 abone yapıp YouTube'dan plaket gönderteceğiz. Lütfen siz de bize destek olun. Hem beni mutlu etmiş olursunuz hem onu mutlu etmiş olursunuz. Şuradan çıkan kanalına abone olursanız herkes mutlu olur. Tabii bir de şu an izlediğiniz videoya like atarsanız, yorum atarsanız, bir de benim de kanalıma abone <laughs> olursanız herkes mutlu olur. Biz de serice videoya geçeriz. Videomuzun ilk ortadan ikiye bölünmüş eşyası bir dondurmanın şu an ortadan ikiye bölünmüş halini görüyorsunuz. Yani ne işimize yarar? Biz bununla ilgileniyor muyuz? Biz dondurma yiyoruz sadece. Ortasının görüntüsünü ne yapalım diye soruyor olabilirsiniz. Şu an ben de onu kendime soruyorum ve bir cevap bulamadım. Ama işte dondurmanın da ortadan ikiye bölünmüş <laughs> hali böyle görünüyor. Bu arada bence bu yalan. Bu kadar çikolatalı da görmedim ben hayatımda. İşte bu beni gerçekten şaşırtır. Ananasın normalde biz o sapını koparıp çöpe atıyoruz ya, o sap tarafına kadar o ananasın içiymiş. Yani galiba orası da yenebiliyormuş. Şu an ben fotoğraftan onu anlıyorum. Şimdi gidip denemeyin de, yani eğer aranızda <laughs> deneyen biri varsa yorumlara yazabilir mi? O yeniyor mu? Çünkü bakarsanız yani şuranın rengi aynı, dokusu falan aynı. Aynı renk burada da var, aynı doku burada da var. O zaman bunun da yeniyor olması lazım. Bugüne kadar o zaman biz ananasın yarısını çöpe attık demektir. Şu an bu gördüğünüz çubuklar boya ustalarının boyayı karıştırdığı çubuklarmış. Yani çok da normal aslında, düz bir çubuk. Ama yıllar içerisinde çubuk bu şekli alıyor. Görüyor musunuz kaç tane orada katman var? 20 yılda falan bu hale almış. Artık orada yüzlerce katman olmuş. Her boya bir katman bırakmış. Saysak acaba 1, 2, 3, 4, 5 sayamayız. Yok, çok fazla var. Bugüne kadar hiç diş macununun içini görmüş müydük hatırlamıyorum ama ben bu fotoğrafı bir yerden gördüğümü biliyorum. Diş macunun içi de böyle görünüyor. Yani sıkıyoruz ya biz. O aslında gelişigüzel doldurulmamış. O şekille doldurulmuş. Alın bu bilgiyi de ne yaparsanız <laughs> yapın artık, İnşallah bir işinize yarar. Ne olmuş yani, her gün dünyanın en iyi bilgilerini veremem ki ben size. Benzin istasyonu ortadan ikiye kesilseydi nasıl bir şey görünecekti? Şu an onu görüyorsunuz. Yerin altında koskocaman bir tane varil var. Onun içi petrol dolu. Bilmiyordunuz değil mi? Bunu ben söyledim. Kesin bilmiyordunuz. Ondan sonra o petrolü alan bir şey var. Bir makine var. O makine de bizim pompaya bağlı. O pompaya bastığında aslında ben zannediyordum ki onun altında var. Ama öyle değilmiş. O pompa bir mekanizmaya bağlı. O mekanizma o genel büyük varilden çekiyor, o ona gönderiyor, o da ona gönderiyor. Yani böyle de bir ilginç bilgi. Ne bileyim, ileride mühendis falan çıkarsa aramızda belki <laughs> bir işine yarayabilir. İşinize yararsa benden öğrendiğinizde söylersiniz. Sırada bir beyzbol topunun içerisi var. Beyzbol topu deyince benim aklıma yani top geliyor. <laughs> Başka da bir şey gelmiyor. Şu beyaz top var ya. Yani bir topun içinde ne olabilir diye düşünüyorsun. Kumaş olur, ne bileyim kum olabilir belki ama öyle değilmiş işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı katman var. Yani o kadar özel tasarlanmış bir top ki artık neye yarıyor bilmiyorum ama çok özel ya. Ortasında ayrı bir madde kullanılmış, yanlarda ayrı bir madde kullanılmış.
Ama benim gözümde hala bir basit bir top. Bu sakızlardan hiç çiğnedim mi hatırlamıyorum ama bu makinalar var ya, 1 lira atıyorsun top şeklinde sakız veriyor. Onun içi işte böyle görünüyormuş. Abi sakızın içine niye bu kadar özendiniz ben onu anlamadım. Şu katmanlara baksanıza ya. Gökkuşağı gibi farklı farklı katmanlar var. Biz zaten bunu ağzımıza atıyoruz, çiğniyoruz. İçini görmüyoruz ki. Bana biraz fazla özenilmiş geldi ya. Bana biraz gereksiz geldi ya. Sonuçta sen bunu 1 liraya alıyorsun, ağzına atıyorsun. Böyle elektronik şeylerin içini görünce benim gözümde düşüyor ya. Yani ben kafamda onu çok karmaşık bir şey olarak hesapladığım için böyle basit olduğunu görünce harbiden bende hiçbir ciddiyeti kalmıyor. Arabaları uzaktan kapatıp açtığımız kumandanın içiymiş. Ne kadar da basit. Ya şimdi basit dediğime bakmayın. Otur yap desen yapamam ama içi böyleymiş ya. Bir tane Ece yazan çip var. Şu an onu yeni fark ediyorum. Ece Türk markası falan mı? Türk marka araba mı bu? Anlamadım ama bir tane de pil var, bir tane çip var. O kadar. Başka da hiçbir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ne olmasını bekliyordun içinde? Vallahi ben de bilmiyorum ama daha karmaşık bir şey bekliyordum ya. Bu DJ'yi ben bir yerlerden biliyorum ama hangi DJ olduğunu bilmiyorum. O DJ'in maskesinin içi bu şekilde görünüyormuş. Yani dışarıdan baktığınızda ne kadar havalı bir maske, içeriden bakıyorsun.
Tırt yani.
Çok kötü değil mi ya? İnsanlar seni ne kadar havalı görüyor, sen ne görüyorsun? Bu ne şimdi ya? Hiçbir şeye de benzemiyor. Çok çirkin. Ayrıca bu DJ'in adını bilenler varsa yorumlara yazsın ya. Şarkıları güzeldi galiba, öyle hatırlıyorum. Mesela içini gördüğüm zaman yine gözümden düşen bir şey kamera lensi. Bir önceki videoda da görmüştük. Bu da başka bir kamera lensi. Abi yani içine ben başka şeyler <laughs> bekliyordum ya. Çok karmaşık falan bir şeyler bekliyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 katman bir şey var. Lens midir, mercek midir, nedir? Basit gibi duruyor ama dediğim gibi muhtemelen bayağı karmaşık bir şeydir. Ama insan böyle karışık bir şey bekliyor ya. Sizce de biraz basit durmuyor mu? Ben bowling topunun içini bayağı videolarda gördüm gördüm ama böyle ağırlıklı olanı bir kez görmüştüm. Onu o topa özel yapmışlar zannetmiştim ama harbiden bowling toplarının içinde farklı bir ağırlık varmış. Baksanıza şuna, yani bir şeyi koymuşlar sanki etrafını kaplamışlar gibi. O ağırlığı niye koydunuz? Benim aklıma daha iyi bir fikir geldi. O ağırlığın malzemesinden bowling topunu yapsanız nasıl olur? Sadece bir öneri. Yani eğer aramızda bowling topu üreticisi varsa izleyen, benden size bir öneri. Bu arada ben hiç bowling oynayamıyorum ya. Hiç yok yani bende. Hiç atamıyorum. Stres toplarının içinde iki tane madde kullanıyorlarmış. Birisi slime, birisi de bu gördüğünüz şeyler. Ne olduğunu anlamadım. Tohum gibi duruyor. Yani ne bileyim böyle pirincin küçüğü gibi duruyor. Mısır patlağı gibi, onun tohumu gibi duruyor. Ne olduğunu anlamadım ama stres toplarının içinde bu da oluyormuş. Ama o hissiyatı bildiniz değil mi? Böyle bir top gibi, kum gibi bir hissiyat olur. Bu oymuş işte. Dediğim gibi bu ne acaba ya? Tohum değildir muhtemelen de. Ne olduğunu anlamadım. Mısır'a benziyor. Eğer inşallah bir gün aramızdan birileri uçak yaparsa benim videomdan bu bilgiyi kullanabilirler. Uçağı ikiye kestiğiniz anda böyle görünüyormuş. Yarısı yolcu, yarısı bagaj ama tabii o kadar da basit bir şey değil. Ama baktığınız zaman çok ince değil mi ya? Yani katmanı bana biraz fazla ince gibi geldi abi.
Şu kadar falan uçağın kalınlığı. Ne bileyim yukarıda falan uçuyor yani, biraz daha kalın beklerdim ama demek ki adamlar böyle biliyor ki böyle yapmışlar. Yalnız benim gittiğim uçak böyle değildi ya. 2 sıra vardı. Bunda 3 sıra var. Niye öyle? Kötü uçağa bindim diye mi oldu? Ucuz bindim diye mi oldu yani şimdi? Bu koltuğun aynısı anneannemin evinde vardı ama yeşil renklisiydi. Böyle üstüne parmağınızı sürünce iz kalıyordu. Bildiniz o koltuğu değil mi? O koltuğun içi de böyleymiş. Yani vallahi ne işime yarayacak hiçbir <laughs> fikrim yok ama beynimde artık şurada kaldı ya. Yani şurada neden koltuğun içinin görüntüsü var bilmiyorum ama aha da koltuğun içi de böyle. Eğer bir gün aramızdan bir tane mobilyacı falan <laughs> çıkarsa buradan alabilir bilgiyi. Oo, şu an yine beklediğimi aldım. Aşırı ilginç bir şey görüyoruz. Bir denizaltının içini görüyorsunuz şu an. Abi bu ne devasa bir şey ya. Baksanıza içeride 3 tane kat var. Böyle ev gibi 3 katta gezebiliyorsunuz. Odalar falan var. Çok garip ya. Ya mesela şuradaki malzeme bozulunca onun kim tamir ediyor ya da onun bozulduğunu nereden <laughs> anlıyorlar? Aşırı karmaşık bir şey ya. Ayrıca bunu kim ikiye kesti? Bunu ne ikiye kesti? Ben onu düşünüyorum. Ben bu fotoğrafa izninizle bir oha demek istiyorum. Yani gemiyi kim ikiye böldü? Büyük bir yük gemisinin şu an ikiye bölünmüş halini görüyorsunuz. Çok büyük ya. Bu fazla <laughs> büyük ama. Kaç katlı bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 15 katlı falan herhalde. Gerçekten benim beynim şu an bunun nasıl yapıldığını algılamadı ama çok ilginç ya. Eğer bir gün <laughs> aramızdan gemi yapan birileri çıkarsa aha da nasıl yapacağınızı buradan görüyorsunuz işte. Sanırım bu bir top mermisiymiş. Abi top mermisinin içini kim kesti açtı bilmiyorum ama çok garip duruyor ya. Şu küçük küçük toplar galiba barut olması lazım. Yani fırlattığınız zaman o patlıyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne kadar garip ya. Bunu nasıl yaptınız? Ayrıca top mermisinin niye içini biliyoruz? Ne işimize yarayacak? Top mermisi var mı ki? Top yok ki topunun mermisinin içinin bileyim. Ne saçma sapan bir şey oldu ya bu. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Günlük eşyaların ortadan ikiye bölünmüş hallerini gördüğümüz, yine böyle niye biz bunları öğreniyoruz dediğimiz ilginç bir video oldu. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.